Maçkolik'ten Analiz Departmanı'ndan herkese merhaba. Bugün sevgili Serdar'la beraber Galatasaray'ın yeni orta sahası ve Galatasaray'ın aslında yeni 10 numarası İlkay Gündoğan'ı değerlendireceğiz. Hoş geldin Serdar.
Hoş bulduk abi. Hemen başlayalım. İlkay kimdir'le giriyorduk ama İlkay'ı anlatmaya gerek yok.
Evet.
Herkes kim olduğunu zaten biliyor. Biz direkt iyi özelliklerine geçelim.
Aynen öyle. Direkt özelliklerle başlayalım. Bu kimdir kısmını belki işte son bölümde yaşı ile ilgili bazı tereddütleri olanlara karşı işte son dönemini falan anlatırken zaten değiniriz. Hani kariyerinin son bölümünü anlatırken. İyi özelliklerle başlayacak olursak İlkay'ın alamet farikasıyla başlayalım. İlkay müthiş bir ceza sahası içi koşucusudur. Müthiş bir boş alan değerlendiricisidir. Bu konuda epey de övgü alır. Özellikle kenar oyuncuları onunla oynarken çok rahat eder. Kenar oyuncuları onunla oynamaktan çok mutlu olur. Çünkü yardıma gelen üçgenler oluşturmayı hazırlayan, ceza alanı içerisinde yardımcı koşular atabilen bu santrforların da çok istediği bir şeydir. Böyle bir oyuncu olması Galatasaray adına çok kıymetli bir durum. Neden diyecekseniz Çaykur Rizespor maçına biraz bakmak lazım. O maçta Osimhen çok yalnız kaldı. Leroy Sané, Sara ve Yunus Akgün ceza alanına ilk 45 dakikada toplam 5 defa giremedi. Bu çok kötü bir veri Galatasaray adına. Osimhen'in yanına hiçbir oyuncu sokulamadı ve Osimhen de hep marke altında kaldı, markaj altında kaldı. Pozisyonlara giremedi. Ama İlkay Gündoğan gibi bir oyuncuyla oynarsanız sürekli ceza alanı koşularını yapacağı için, sürekli sürpriz koşuları göstereceği için savunmanın aklını çeler, savunmada oyuncu çalar, savunmanın kafasını bulandırır ve santrforu genelde demarke bırakır. İlkay bu koşularla geçen yıl Haaland'ı da pek çok pozisyona soktu. Pek çok kere Haaland'ı stoperle birebir bıraktı. Bu da santrforun en çok isteyeceği, özellikle Victor Osimhen gibi santrforun en çok isteyeceği şeylerden biridir. Burada biraz pozisyonlarla anlatmak lazım. İlkay Gündoğan'ın birkaç pozisyonunu gösterelim. Mesela geçen yıl Arsenal karşısındaki pozisyonu gösterelim. Sağ kanattan Manchester City hata geliyor. İçeriye doğru gönderilen topta İlkay Gündoğan'ın santrforun oraya yaptığı koşuyu görüyoruz ve tek dokunuştan müthiş bir şekilde sıyrılıp şutu kötü atıyor. Burada net olarak gördüğümüz bir başka durum var. O da İlkay Gündoğan'ın ilk dokunuşlarını her zaman hücuma doğru yaptığı. Aymeric Laporte'un da böyle bir açıklaması var. The Athletic'e yaptığı bir İlkay Gündoğan makalesine yaptığı bir açıklamada ilk dokunuşunu her zaman hücuma doğru yapar. Bir orta sahada gördüğüm en özel özelliklerden biri. Daha başka bir futbolcuda da gördüğümü hatırlamıyorum diyor. Burada İlkay Gündoğan tek dokunuşla nasıl Gabriel'den kurtulduğunu görüyoruz. Yine İlkay Gündoğan'ın Nottingham Forest maçında yine sol kenarda topla buluşan arkadaşına yaptığı yardımcı koşuyu görüyoruz. Geriden müthiş bir şekilde fırlıyor. Boş alanı görüyor. Asist son dediğimiz yere harika bir koşu yapıyor. Topu alışı çok önemli. Topu alışında sol ayağıyla çizgiye doğru vurarak gidiyor mesela. Bu bence oyunu tepeden gören bir oyuncunun yapabileceği bir şey. Yani sahanın sanki yukarısından bütün sahayı görebilecek bir oyuncunun yapabileceği bir şey. Ve orada sol ayağıyla arka direğe çok iyi çeviriyor ve Manchester City golü buluyor. Yine Brentford maçında boş alana yaptığı, geriden yaptığı koşuyu görüyoruz. O koşu da Pasla değerleniyor ve savunmanın bıraktığı boş alanlara koşu yapma konusunda çok özel bir oyuncu. Galatasaray'da da Mertens sonrası kenar oyuncularının da orta sahanın da santrforun da ihtiyaç duyduğu bir profildi bu. Sara o rolde oynuyor ama Okan Hoca'nın Karagümrük maçı sonrası Sara'ya yaptığı bir eleştiri vardı. Sara 8.5'lukta iyi yaptığı şeyler var. Evet, yapabildiği şeyler var ama sızma koşularda, ceza alanında koşularda geç kalıyor ve yapamıyor dedi Okan Hoca. Çok doğru bir tespit. Gabriel Sara orada Osimhen'i rahatlatacak koşuları, kenar oyuncularıyla üçgen olma konusunda kenar oyunculara yapacağı yardımlarda biraz gecikiyor. 6-8'i arkadaki koşu alanlarına oyuncu kovalamaları, oyuna enerji katmayı çok iyi yapıyor. Geriden çıkışlarda, tek paslarda, boş alana topu yönlendirmede bence kusursuza yakın bir oyuncu Sara. 6-8'de hiçbir bence problemi yok. Ama 8.5'luk konusunda çok ciddi problemleri var. Ki zaten bu maç içerisinde ceza sahasında topla buluşmaya da, gole gitmeye de, asist sayılarına da, duran top hariç asist sayılarına da ciddi şekilde yansıyor. İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'a katacağı en önemli özellik kuşkusuz bu ceza alanı koşuları ve oyunu açması olacak. Guardiola da sürekli onu bu koşularla övüyordu. Bu koşuları yapması kadar koşuların zamanlamasını da çok iyi tutturduğunu söylüyordu Guardiola. Ne zaman hızlandığına, ne zaman duraksadığına, ne zaman o delici koşuyu yaptığına dikkatli bakın. Her zaman İlkay Gündoğan en iyi anı kollar diyordu. Gerçekten gollerini, asistlerini, bu koşuları izlediğiniz zaman onu fark ediyorsunuz. Takım arkadaşlarının tam pası atabileceği yerde, tam savunmanın uyuyacağı yerde, tam savunmayı hazırlıksız yakalayacağı yerde İlkay en iyi koşularını yapıyor. Bu anlamda çok kıymetli bir oyuncu. Galatasaray'a katacağı en iyi özelliğin bu olduğunu düşünüyorum.
En çok akıllara takılan konu ise İlkay'ın aslında yaşı.
Evet, 35'e girecek. 34-35 diyebiliriz İlkay'a. Geçen sene ama 50 maça çıkmış bir oyuncudan bahsediyoruz ve 3000 dakikanın üzerinde süre almış bir oyuncudan bahsediyoruz. City'de geçen sene ana rotasyonun en önemli parçalarından biriydi İlkay Gündoğan. Yaşıyla alakalı düşüncelere, bazı sorulara tabii ki hak veriyorum ama son 10 sezonuna baktığımızda, yani 2015-16'dan bu yana İlkay'a baktığımızda sürekli 40 maçtan fazla maça çıktığını görüyoruz İlkay'ın. Bu çok önemli bir özellik, çok önemli bir veri İlkay Gündoğan hakkında. Sürekli çok maç oynayan, hep çok dakika alan, hep çok süre alan bir oyuncu. Burada sadece şunu söyleyebiliriz Serdar. Bence rolü çok artık özelleştirilmeli. Yani City'de de öyleydi ama Galatasaray'da daha da spesifikleştirilmeli. Daha çok Osimhen'in yanına partner olacak bir oyuncu olarak sabit kalmalı. Ben 6-8'de çok hayal edemiyorum İlkay'ı. Geçmişte Dortmund'da ve bazen City'de o 3-2-5'in iki oyuncusundan biri olarak oynadı. Yani merkez orta sahadaki iki oyuncudan biri olarak oynadı. Ama bugün Galatasaray'da o rolü oynayabilir mi emin değilim. Tabii ki ligde oynarsa aman aman sırıtmaz. Yani Kerem Demirbay'ın son halinden daha temposuz bir oyuncu olduğunu söyleyemem. Oliveira'nın son halinden daha temposuz bir oyuncu olduğunu söyleyemem. Ama Sara Torreira'dan, Sara Lemina'dan, Torreira Lemina'dan, iyi bir Lemina'dan bahsediyorum. Geçen seneyi kapatan Lemina'dan bahsediyorum.
Daha temposuz bir oyuncu olabilir İlkay Gündoğan. O yüzden onda direkt olarak Mertens rolünde, Mertens profilinde oynarsa Mertens'in son yıllarından daha iyi de oynayabilir. Enerji bakımından da söylüyorum. Pas tekniği açısından da söylüyorum. Oyuna akıl katma bakımından da söylüyorum. Galatasaray'ın Mertens sonrası bulabileceği birkaç tane Mertens ikamesinden biri İlkay Gündoğan. Yani bir elin parmaklarını geçmez. Mertens sonrası alacaksınız ve Mertens kadar katkı verebilecek oyuncu. Sanırım bir elin parmaklarını geçmez. O yüzden zaten oyuncu önerisinde de oraya oyuncu bulmakta da takımlar çok zorlanıyor. Çünkü 10 numara dediğiniz yer, yani bugün günümüz futbolundaki 10 numara ikinci oyuncu, 2 ile 3'ü bağlayacak oyuncu dediğiniz yer çok tecrübe isteyen bir yer. O yüzden bence şu an Sara yapamıyor da İlkay Gündoğan çok iyi yapabiliyor. İlkay Gündoğan evet kariyerinde geçmişte de Dortmund'da da bunları yapabiliyordu ama bu kadar özel yapamıyordu. City döneminde santrforlaşıp Guardiola ile beraber City Şampiyonlar Ligi finaline çıkardığı dönem kadar iyi yapamıyordu. 30 yaşından sonra inanılmaz bir tecrübeyle beraber oyunu tepeden izleyen bir şekilde bir teknik direktör gibi bu işleri yapabildi. 6-8 olamayacak dediğime de birkaç örnek vereyim. Mesela bir Bournemouth maçında top orta sahada kaptırılıyor. İlkay dönmekte biraz zorlanıyor. Bir Tottenham maçında yine İlkay'ın geriye dönüşlerde tabii ki kovaladığı oyuncu Johnson ve kenar oyuncusu onu kovalarken zorlanır. Buna hak veriyorum ama geriye dönüşte biraz ağır kaldığı, yavaş kaldığı gözüküyor. O yüzden Galatasaray'ın gelecek sene mutlaka İlkay'ı Osimhen'in yanına yerleştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Nerede oynar kısmı da biraz böyle netleşiyor. Arka planda mesela bir Torreira, İlkay önünde Yunus, Galatasaray zorlanabilir. Evet ligde belki işte dediğim gibi iç sahada kolay maçlarda Galatasaray bu işi halledebilir ama Şampiyonlar Ligi'nde veya zor maçlarda, orta zor maçlarda, orta üst maçlarda Galatasaray'ı ciddi bir şekilde zorlar İlkay'ın 8 numarada. Ben daha çok 10 numara ve ikinci forvet olarak düşünüyorum İlkay'ı. Onu da belirteyim. Biraz sağ dışı kısmına da girelim. Bence Galatasaray çok önemli ve özel bir kaptan da aldı. Manchester City'nin zaten kaptanlığını yapıyordu İlkay Gündoğan. O anlamda Galatasaray'ın aldığı oyuncu da işte bir Şampiyonlar Ligi yarı finalinde konuşması var İlkay'ın. Bu tip Muslera Mertens sonrası gelip takım içerisinde, saha içerisinde soyunma odası liderliğini üstlenebilecek bir oyuncu olduğunu da düşünüyorum. Muslera ve Mertens ayrılığı sonrası orada bir gedik de oluşmuştu. Bence o gediği, o eksikliği en iyi kapatacak oyunculardan biri de İlkay Gündoğan. Tecrübesi, yaşı ve geçmiş kariyerindeki kulüplerine baktığımız zaman soyunma odasında ister istemez bir ağırlığı olacaktır ve bu ağırlık da Okan Buruk'un çok işine yarayacaktır. Yine saha içerisinde de Galatasaray'ın pres zamanlamaları, geriye dönmesi, yani bazen bir oyuncu hisseder ve takımı hocadan bağımsız bir şekilde birebir baskıya çıkarabilir. Bunu çok anlatan teknik direktör var. Veya bir oyuncu bazen o anda, o sekansta takımı ikinci bölgeye çekip bekleyerek baskıyı yaptırabilir. İkinci blokta baskıyı yaptırabilir. Bunu yaptırabilecek bir oyuncu İlkay Gündoğan. Mertens zaman zaman bunu yaptırıyordu. Zaman zaman Kerem'i, Yunus'u, Barış'ı stopere kadar baskıya çıkarabiliyordu. Hissedersiniz takım iyi yerleşmemiştir, rakip takım iyi yerleşmemiştir ve siz baskıdan bir şey çıkarabileceğinizi hissedersiniz. İlkay Gündoğan bu konuda mesela çok özel bir oyuncu. Saha içerisinde Okan Buruk'un bir gözü daha olacak ve Mertens sonrası da yine söylüyorum bulunabilecek 5 oyuncudan biri belki, yani 6 değil, 7 değil, 5 tane varsa vardır. İlkay da burada ilk 3'e kesinlikle girer. Bence hatta dünyada o ikinci forvetliği, ceza alanı koşuları, Asist zona, half space'i değerlendirebilecek oyuncu olarak kodladığımız oyuncularda İlkay Gündoğan'dan daha önde bir oyuncu, İlkay Gündoğan Prime'ından daha önde bir oyuncu da bence yok. O anlamda da çok özel bir futbol aklı aldığını düşünüyorum Galatasaray'ın. Hatta belki gelecek yıllarda o Mertens için konuşulan yardımcı antrenörlük veya kulüp içerisinde görev alma konusu İlkay Gündoğan da beni mesela çok daha fazla iştahlandırıyor. İlkay Gündoğan'ın gelecek yıllarda çok iyi bir teknik direktör olacağını veya tercih sportif direktörlük olacaksa da çok iyi bir sportif direktör olabileceğini düşünüyorum. O anlamda da İlkay transferinin Galatasaray'a gelecek yıllarda da katkı sağlayacağını düşünüyorum. Maçkolik'te analiz departmanında bugün Galatasaray'ın yeni 10 numarası İlkay Gündoğan'ı konuştuk. Siz de İlkay Gündoğan transferi hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.